Roketsan, Bangladeş'e T R G iki yüz otuz füzesinin ihracatını gerçekleştirdi. T R G üç yüzün ardından T R G iki yüz otuz füzesi de Bangladeş ordusunun kullanımına sunulmuş oldu. Bangladeş'e yönelik ihracat çalışmalarını bir süredir sürdüren Roketsan, üst üste ihracat başarıları elde etmeye devam ediyor. Geçtiğimiz dönemde Türkiye'ye T R G üç yüz füze sistemi siparişinde bulunan Bangladeş, bu yıl içerisinde T R G üç yüz füze sistemini tüm unsurlarıyla teslim aldı. Teslim alınan sistem, Bangladeş ordusunun askeri geçit töreninde de sergilendi. D T B adlı Bangladeş basını, yirmi altı Aralık tarihli paylaşımında, son olarak Bangladeş'in Roketsan üretimi T R L G iki yüz otuz füze sistemini tedarik ettiğini açıkladı. T R L G iki yüz otuz füzesi, lazer arayıcı başlığı sayesinde İHA ve benzeri platformlar aracılığıyla lazerle işaretleme gerçekleştirilen hedeflere angajman gerçekleştirebiliyor. Topçu ve İHA birliklerinin etkileşimi ile kullanılan T R L G iki yüz otuz, oldukça sofistike bir füze olarak öne çıkıyor. Bu sebepten ötürü savunmasanayist nokta com, Bangladeş ordusunun T R L G iki yüz otuz füzesi yerine T R G iki yüz otuz füzesi tedarik ettiği üzerinde duruyor. T R L G iki yüz otuz ile çoğu yönden aynı özelliklere sahip olan T R G iki yüz otuz füzesinde herhangi bir arayıcı başlık bulunmuyor. T R G iki yüz otuz, tıpkı T R G üç yüz füzesinde de olduğu gibi K K S küresel konumlandırma sistemi destekli A N S ataletsel navigasyon sistemi, den oluşan bir güdüm sistemine sahip. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir tarafından yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yapılan bir açıklamada, Türk savunma sanayimiz kabiliyetlerini dünyanın dört bir yanına ulaştırmaya devam ediyor. Bangladeş ile imzaladığımız devletten devlete G iki G işbirliği mutabakat muhtıraları kapsamında Roketsan'ın çeşitli ürünlerinin ihracat anlaşması gerçekleştirildi, ifadelerine yer verilmişti. Dolayısıyla Roketsan'ın Bangladeş'e yönelik ihracat performansının, T R G üç yüz ve T R G iki yüz otuz füzeleri ile sınırlı kalmadığı kalmayacağı üzerinde durulmakta. T R G iki yüz otuz füze sistemi. T R G iki yüz otuz füzesi, yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde yirmi ila yetmiş kilometre menzil arasındaki yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü yaratmaktadır. T R G iki yüz otuz füzesi, Roketsan tarafından geliştirilen çok namlulu roket atar silah sistemi ile uygun arayüzlere sahip, farklı tipteki platformlar üzerinden de atılabilmektedir.